Ne güzel işte siz de bir nevi hocalık yapıyormuşsunuz.
Aman hocam bizimkisi eksik gedik. Allah affetsin. Sizin gibi alimlerin yanında lafı olmaz. Babam imamdı.
Hmm.
Bu da oğlum Oğuz. Hafızlığa çalışıyor. Dedesi gibi alim olacak inşallah. Dört yüz hısvetti elhamdülillah.
Oo, oo.
Altı cüz baba.
Altı. Bu da müezzinimiz Hicabi.
Hicabi.
Emredin hocam.
Benim adım da Ziya efendim.
Ziya hocam tekrar hoş geldiniz. Sayenizde camimiz eski ihtişamlı günlerine dönecek inşallah. Buyurun hocam.
Hocam bir soru sorabilir miyim?
Sor bakalım.
Hocam biz ölüp gittikten sonra şeytan kabir azabında bize musallat olur mu hocam?
Hicabiydi değil mi?
Hicabi hocam.
Ee, şimdi Hicabi evladım. Öldükten sonra kabirde tekrar ayaklanıp namaz mı kılacaksın? Ya da hayırlı bir iş mi yapacaksın yani? Şeytanın ölülerle işi olmaz evladım.
Tamam hocam. Allah razı olsun.